Evet, e, sizinle bu yeni video serimizde, eğitim serimizde oyun yapımında V F X'in nasıl kullanılacağını anlatacağım. V F X kısaca nedir göstermemi isterseniz V F X Visual Effect'tir. Yani oyunlarda gördüğünüz efektler olsun, bu League of Legends olsun, bu Elden Ring olsun. E, bunların yapımını öğreteceğim. Ben de yeni öğreniyorum. Fark ettim ki YouTube'da hiç bunu adam gibi anlatan bir insan yok. Udemy'de var sadece. Ben de Udemy'den bir eğitim satın aldım. Unreal Engine temelli aldım ben. Ama yine de sizinle aynı mantıkla anlatacağım. Ee, bunu, bu videolarımızda neler olacak? Ee, V F X'in türleri, V F X nasıl olur, nelerden içerir veya, e, nasıl yapılır gibi olacak. Unreal Engine temelli olacak. Ee, Unity temelli belki yapabilirim çünkü Unity'yi ben de çok bilmiyorum. Ee, örnek olarak göstermek istediğim videolar varsa tabii ki de bunlar örnek. Ee, bu kadar profesyonel değiliz. Bu kadar yüksek değilim. Ee, buyurun size videoları göstereyim. Zaten görüyorsunuz videoları. Ee, bunları yaparken, e, şöyle fark ettiyseniz bazılarına modeller oluyor işte. Nelerde işe yaradıklarını anlatacağım. Ee, bu eğitim videosu böyle olacak. Sadece tek bir isteğim var dostlarım. Kanala abone olup like atabilirsiniz. Çok sevinirim. Aynı zamanda böyle eğitimler istiyorsanız veya istediğiniz bir eğitim varsa bu efekt olsun, dünya tasarımı olsun, bunları yorumlara yazabilirsiniz. Teşekkür ederim. Yeni serimize hoş geldiniz.